İş sözleşmelerinin fesih yasağı otuz Haziran'a kadar uzatılmıştır.
Müjdeleri arka arkaya sıraladı. Erdoğan memurların maaşını on Mayıs'ta alacaklarını duyurdu. Emeklilere verilen bayram ikramiyesi de yüz lira artışla hesaplara yatacak.
Emeklilerimize iki bin on sekiz yılında başlattığımız bayram ikramiyesi ödemesinin tutarını bin liradan bin yüz liraya yükseltme kararı almıştık. Memur maaşlarını on Mayıs itibariyle hesaplara yatırıyoruz.
Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Makine Kimya Endüstrisi Kurumu Barutsan Roket ve Patlayıcı Fabrikası'nda enerjetik malzemeler üretim tesisi açılışını gerçekleştirdi. Gündeminde tam kapanma sürecinde devam edecek destekler vardı.
Covid salgını sebebiyle gelir kaybına uğramış mikro ve küçük ölçekli işletmelere yöneliktir. Mikro işletmeler otuz bin liraya kadar, küçük işletmeler yetmiş beş bin liraya kadar olmak üzere bu destekten faydalanacaklardır.
Esnafa verilen kira desteğinin süresi de bir ay daha uzatıldı.
Esnaflarımıza yaptığımız aylık bin lira gelir desteğiyle yedi yüz elli lira ve beş yüz lira arasındaki kira desteğinin süresini bir ay daha uzatıyoruz. TESKOMB ve Halkbank aracılığıyla esnafa kullandırdığımız kredilerin taksit ödemelerini bir Temmuz iki bin yirmi bir tarihine kadar erteliyoruz.
İhtiyaç sahibi ailelere verilen destek için de yüz seksen üç milyon lira ilave kaynak ayrıldı.
İhtiyaç sahibi ailelere hane başı verilen bin liralık nakdi yardımı bin yüz liraya çıkartarak yeniden başlatıyoruz. Sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarına da yine ihtiyaç sahibi ailelere destek olmak için yüz seksen üç milyon lira ilave kaynak gönderdik.